Gökhan harika bir top attı. Şimdi Erkan hareketli. Erkan geliyor. 3 oyuncu içeride. Erkan rakibini aldı önüne. Erkan. Erkan orta ve 3-0. 3-0 oldu. Bu kez Beykan atıyor. Kardemir Demirçelik Karabükspor 3-0'ı yakalıyor ve son derece rahatlıyor. Burada plase vuruş. 3-0. Lua Lua götürdü. 3 oyuncu, 4 oyuncunun arasına sıkıştırdı. Kaybetti, topu kazandı. Tekrar Lua Lua kaleye vurabilir. Ara pas hazırlığında. Şimdi sağ kanada aktardı. Beykan geliyor. Son çizgiye indi. Dördüncü gol şansı. Kale boş. Arkada Erkan. 4 oldu. Sol ayaklı ve affetmedi. Karşılaşmada 58. dakika Kardemir Demirçelik Karabükspor rakibi karşısında durumu 4-0 yapıyor. Ev sahibi Kardemir Demirçelik Karabükspor, işte golün oluşumu, arkada İshak. Gökhan Ünal, Gökhan Ünal tam sevdiği toplar. Gökhan geliyor, arkaya çıkarttı. Plase vuruş 5-0. Top ağlarda gol. Beykan Şimşek karşılaşmadaki kendi adına ikinci gol, takımı adına beşinci golü atıyor. İşte golün başı, Gökhan iyi taşıdı topu. Arkaya çeviriyor ve 5-0. Sefa kaybetti rakibine, devam diyor maçın hakemi. Şimdi hareketlenen Furkan geldi. Furkan pasını çıkartıyor. Şut altı oldu. Beykan Şimşek hat-trick yapıyor. 6-0. Maçı bitirdi sayın seyirciler. Hiç uzatma.